Atyarışı.com idman pistini sunar.
Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. 16 Kasım Cumartesi günü Diyarbakır'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. 1 numaralı Big Baby Jane Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Doğan Ünlü ile 640.8, 426.5 yaptı. 2 numaralı Kara Kız Levent Taptık'la çalıştı. 14 Kasım'da 642.8, 427 yaptı. 3 numaralı Aryalina iç pistte Şanlıurfa'da çalıştı. Mehmet Doğan'la 856.1, 427.3 yaptı. 4 numaralı Patria O Muarte Aziz Akdemir'le Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 853, 426.5 yaptı. 5 numaralı Çavkaniş Yunus Çelikbaş'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 855.4, 428.3 yaptı. 1 numaralı Doru Güç Şanlıurfa'da iç pistte Burhan Sarıdal'la çalıştı. 1000'ini 1.10, 428.2 yaptı. 2 numaralı Korfalı Şanlıurfa'da çalıştı. Burhan Sarıdal'la 14 Kasım tarihli sprintinde 427.6 yaptı. 3 numaralı Son of Saver Elazığ'da çalıştı. Mehmet Taşkaya ile 13 Kasım tarihli sprintinde 214 yaptı. 4 numaralı Rose Crown Şanlıurfa'da çalıştı. Mehmet Emin Doğan'la 856.1, 426.9 yaptı. 5 numaralı My Most Special içeride izlediğimiz safkan, dışarıda Rainbow Spirit var. Ahmet Hasan Bayar'la 642.8, 427.7 yaptı. 6 numaralı Ortak Güç Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Mustafa Işık'la 854.3, 427.4 yaptı.
7 numaralı Wingless Wind Levent Taptık'la çalıştı. 642.4, 427.2 yaptı. 1 numaralı Berkay Fırtınası Ahmet Hasan Bayar'la 14 Kasım'da Kenter yaptı. 3 numaralı Ertegi içerideki safkan, dışında Kara Şimşek var. 14 Kasım tarihinde sprintinde 430.2 yaptı. Levent Taptık çalıştırdı. 5 numaralı Karapınar Aslanı Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. İzzettin Güreke ile 14 Kasım'da 431.4 yaptı. 8 numaralı Serhat'ım dışarıda izlediğimiz safkan Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı. 644.7, 429.3 yaptı. 9 numaralı Mufukcan Mustafa Işık'la Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 646.2, 431.8 yaptı. 10 numaralı Kara Şimşek dışarıdaki safkan, içinde Ertegi var. Ahmet Hasan Bayar'la 14 Kasım tarihli sprintinde 430.2 yaptı. 1 numaralı Cosmic Silver Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Tolga Yılmaz'la Kenter yaptı safkan. 2 numaralı Right to Alaçat Şanlıurfa'da çalıştı. Hasan Altundağ'la 14 Kasım tarihli sprintinde 428.7 yaptı. 3 numaralı Super Sun Şanlıurfa'da Mehmet Parlak'la çalıştı. 15 Kasım tarihli sprintinde 425.4 yaptı safkan. 4 numaralı Child of Bosphorus 14 Kasım tarihinde sprint yaptı. 429.7 safkanın derecesi. 5 numaralı Meryem Sultan Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Yunus Çelikbaş'la 858, 429.5 yaptı. 6 numaralı Very Dear Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı. 853, 426.4 yaptı.
1 numaralı Alata Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Mehmet Şakir'le 640.8, 426.6 yaptı. 2 numaralı Lord of the Black Şanlıurfa'da Aziz Akdemir'le çalıştı. 645.1, 429.5 yaptı. 3 numaralı Rainbow Spirit dışarıda izlediğimiz safkan. İçinde My Most Special var. Burak Bektaş'la 14 Kasım tarihinde 427.7 yaptı safkan. 5 numaralı Mor Koç Burak Bektaş'la çalıştı. 14 Kasım tarihli sprintinde 430.1 yaptı. 1 numaralı Bogota Fethullah Ferhan'la 642.9, 427.5 yaptı galobunda. 3 numaralı Takip Etmeni Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Ters yöndeki çalışmasını izliyoruz. 853.7, 426.5 yaptı. 1 numaralı Ferhat Kardeş Elazığ'da çalıştı. Hüseyin Altunkılıç'la 13 Kasım tarihli sprintinde 429.9 yaptı. 2 numaralı Meva Hanım Şanlıurfa'da çalıştı. Aziz Akdemir'le 800'ünü 1.041, 434.2 yaptı. 3 numaralı Akuçan Şanlıurfa'da çalıştı. Mehmet Emin Doğan'la 800'ünü 1.01, 431.4 yaptı. 4 numaralı Yalnız Baba Burak Bektaş'la çalıştı. 800'ünü 1 dakika 7 salise 429.6 yaptı. 5 numaralı 1 Nisan Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Mehmet Emin Doğan'la 646.8, 431.8 yaptı. 7 numaralı Beren Hanım Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Mennan Bal'la 647.5, 431.5 yaptı.
9 numaralı Dilekova Ahmet Hasan Bayar'la 643.5, 429.1 yaptı. 10 numaralı Akgold Datça Hacı Becene ile Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. 800'ünü 1.04, 400'ünü 33.5 yaptı. 11 numaralı Kral Osman Ahmet Hasan Bayar'la çalıştı. 645.8, 400'ünü 30.5 yaptı. Değerli yarışseverler, 16 Kasım Cumartesi günü Diyarbakır'da start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.
Atyarışı.com idman pistini sundu.